Ben şimdi size Türkiye'den dik duranlardan örnek vereyim mi? Bizim böyle çok şanlı basında tanıdığınız büyük iş adamları var ya. Sayın Cumhurbaşkanımızın yanına gidince güvenlik tedbirleri amacıyla üç tane arabadan geçiyorlar. Oradaki görevli kardeşlerim anlattı. Poliste hırsızlara yapılan muamele vardır. Saatini çıkar, şununu çıkar, bununu çıkar. Bunlara saatini çıkar, bilmem şunu çıkar, oyunu çıkar, boyun. Bildiği hırsız muamele. Gerçi polisler biliyor da bunlar da hırsız, bir ihale kapayım diye. Ve öyle gurursuzlar ki. Öyle gurursuzlar. Bir tek Turgay abi, Turgay Ciner. O arkadaşın anlattığına göre ben onun yalancısıyım. O demiş böyle bir, ne oluyor demiş kardeşim ya bu nedir bu demiş. Kendisini de tanımıyorum. Bir kere havalanında karşılaştık Turgay Ciner'le. Ben demiş bu nedir demiş. Şimdi bunlar da bizim dik duranlarımız. Eee, la doğru söyleyin. İlk kapıdan girerken saati maati onu bunu çıkarttırıyorlar ya. İçeride donu indirttiriyorlar mı? İndir donu bir milyar dolarlık ihale. Değilsiniz ulan. Adam değilsiniz. Ben bunlara yalı çetesi diyorum. Yani Boğaz'daki yalılardan ziyade yani onlar para için her şeyini, onurunu, gururunu satan, terk edenler. Ulan o kadar paranız var. Hırsız muamelesi yapılıyorsa gene gidiyorsunuz. Tabii Tayyip Bey'in bunlardan haberi yoktur. Güvenlik sebebi ama biri çıkar der de ya Sayın Cumhurbaşkanım böyle böyle yapıyorlar bize ya. Böyle olur mu der ya. Ya ihale alacaklar. üç yüz milyon dolar, beş yüz milyon dolar, bir milyon dolar. Saati çıkar, şunu çıkar. E son belki de içeride donu da bir indir. Onlar iyi adam, ben suç örgütü lideri. Lan böyle bir şey olur mu arkadaş ya? Lan ben devletten bin liralık bile iş yapmadım devletle. Soydunuz ulan devleti tarihin her döneminde. Atatürk'ün zamanından beri. Yediniz yediniz doymadınız. Ben oldum pislik. Sülü geleceğim sana, seni unutmam. Dünyayı unuturum. Sen yaktın, dönüşümü yaktın beni. Ha bir de bak şunu söyleyeyim. Vallahi diyorum bak billahi. Benim anlatımlarımda ismi geçenler sakın ola beni yalanlayacak şey yapmayın. Ben dersime çalışırım. Hem de çok iyi çalışırım. Çok çalıştım. Yemin ediyorum rezil ederim. Sokağa çıkamaz hale getiririm. Örneği var. Ben yalan söylemem. Bana yapmayacaksınız.
Parmak koyuyoruz lan, bilek koyduk. Parmağımızı mı keselim? Kesmem. Ben sağlamcıyım, her zaman söyledim. <laughs>